Herkese merhabalar. Ben Ebru. Umarım çok iyisinizdir ve gününüz çok güzel geçiyordur. Bolluk, bereket, huzur, mutluluk, sağlık, aşk enerjisi her daim üzerinize uluk uluk aksın inşallah. Bolca şifa enerjisi her daim o güzel ruhlarınıza, kalbinize, bedeninize işlesin. Evet, şimdi aklınızdaki kişiyle alakalı detaylı bir açılım yapacağız. İki deste halinde ben açılım desteleri hazırlamadım. Birlikte bakacağız. Böyle kolektifin hayrına olacak şekilde anın enerjisiyle yapacağız bunu. Birinci deste ve ikinci deste. Hangini böyle ilk çekiliyorsanız farklı sorular da sorabilirsiniz. Farklı kişilere de sorabilirsiniz. Siz nasıl isterseniz birinci deste, ikinci deste. Mavi ve kırmızı olarak da odaklanıp seçebilirsiniz. Siz böyle enerjinizi gönderin, sorularınızı gönderin inşallah. Cevaplar benden. <laughs> Evet, ben kaynağım, öyle düşün. Yani arada sadece bir aracıyım. İlahiyle sizin aranızda sadece bir rehberim. Evet. Şimdi benden özel danışmanlık almak isterseniz 0554 158 14 18'den sadece yazılı olarak WhatsApp'tan ya da Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Sevgili asistanım Ece'den bilgileri alabilirsiniz. Bununla birlikte İkizalevtarot Instagram adresimi de takip ederseniz oradan da günlük böyle paylaşımlar yapıyorum. İsterseniz onlardan da faydalanabilirsiniz. Dedikten sonra sadece tarot mu bakıyorum? Tabii ki hayır. Regresyon terapistiyim. Aynı zamanda bilinçaltı, geçmiş yaşam, ilişki bağı, şifalandırma, ilişki bağı kesme, olumsuz bağları kesip olumlu bağları tekrar şifalandırma çalışmaları da yapıyorum. Bununla birlikte R2'yi de alıyorum ve en kısa zamanda inşallah R2 çalışmalarımıza da başlayacağız. Ben <laughs> gerçekten kendimi hani geliştirmeye doymayacağım zannediyorum. Böyle eğitimler, eğitimler, eğitimler çok almak istiyorum. Daha da katkım olsun istiyorum çünkü sizlere ve kendime tabii ki ve bütünün her şeyin hayrına olsun istiyorum. İnşallah öyle de oldu ve ben birinci desteğiyle başlıyorum. İnşallah hayrınıza olsun ve öyle de oldu. Evet, şimdi aklınızdaki kişiyle alakalı neleri bilmeniz gerekiyor öncelikle? Sizinle ilgili düşüncesi nedir? Aa, kartlara bak, çifter çifter geliyor valla. Şimdi bu kişinin aslında şöyle zannediyorum, bu kişiyle ya ayrısınız ya biraz limonisiniz, aranız bozuk ya da böyle ikilemleriniz var diyebilirim açıkçası. Bu kişinin düşüncesi sizi çok özlediği bir defa. Bu kişi sizi bir ikilemde bırakmış olabilir. Sizi biraz kırmış, üzmüş olabilir. Ailevi durumlardan dolayı, maddi durumlardan dolayı, iş anlamında açıkçası birazcık böyle sizi üzdüğünü ya da kırdığını düşünüyorum. Çünkü birazcık böyle hatalarının da farkına varmaya başlamış gibi hissettim. Evet, ayrı olabilirsiniz, birlikte olabilirsiniz. Her ne olursa olsun siz uyan şekliyle dinlemeye çalışın.
Ben her şekilde inşallah yorumlamaya gayret göstereceğim. Şimdi burada açımız güzel değil mi? Şöyle yapalım mı, biraz daha iyi görün. Heh. Burada bir özlem görüyorum. Burada bir şey yani aranızda evet bir soğukluk girmiş, bir ikilem girmiş, bir dengesizlik olmuş. Ama bu kişi sizi ailesi gibi görüyor. Yani diyor ki ben ya da belki evlisiniz, bir ayrılık sürecindesiniz. Belki işte evli değilsiniz, aynı evde yaşıyorsunuz ama böyle bir çatışmalar yaşıyorsunuz. Ya da hiç böyle bir durumunuz yok. Sadece sevgili olayınız var ama ailelerden dolayı bir şeyler uzaklaşmış olabilir. Yani din, dil, ırk. Yani bir şeyler böyle yani aranızı bozmuş. Yani bu kişiyle biraz dengesiz olmuşsunuz. Biraz gelgitli bir durum olmuş ama sizi özlüyor mu? Evet. Aklında mısınız? Evet. Çünkü bu kişi sizi ailesi, evi gibi görüyor açıkçası. O yüzden nazı da çok geçiyor zannediyorum size. Hadi devam bakalım. Peki duygusunu alalım şimdi. Duygusu nedir peki bu kişinin? Aklınızdaki kişinin duygusu size karşı nedir? Tabii ki duygusu var mı? Kesinlikle var. Size bir adım atacak gibi de duruyor bu duygusuyla. Çünkü sizi gerçekten seviyor ve kalbinizi alacak. Belki biraz değersiz hissettirmiş olabilir. Biraz böyle cimri enerjilerde, yani sevgisizlik, değersizlik göstermiş olabilir size. Belki maddi anlamda bir sıkıntısı vardı. Bununla ilgili kırmış olabilir sizi. Ama burada bir şeyler düzeltecek mi? Evet, düzeltecek. Hatta gönlünüzü almak için çiçek, hediyeler vesairelerle bile gelebilir. Ama güzel sözlerle de gelebilir. İlla sadece hani maddesel boyutta değil de güzel sözlerle de gelebilir. Ama sizi seviyor mu? Kesinlikle seviyor. Sadece bazı durumlarda birazcık hayat böyle onun sırtında yük olmuş olabilir ya da olumsuz ya da aileyle ilgili bir durum olmuş olabilir ya da ne bileyim böyle bir şeyler sanki onun hayatında böyle sıkıcı ya da bir şey takılmış, yani bir engebeyi geçememiş gibi ya da geçememişsiniz gibi. Ama bunu aşacaksınız çünkü aranızda güzel büyük bir sevgi var mı? Kesinlikle var. Yani bu kişi sizi seviyor da. Evet, kesinlikle seviyor sevgili birinci deste. Peki ayrısınız muhtemelen şu anda ya da kırgınsınız. Nasıl adımı olacak bu kişinin size? Valla çok tutkuyla iletişime geliyor mu? Kesinlikle geliyor. Yani bu kişi diyor ki ilahi adalet olacak. Yani dengede, terazide istediğinizi size verecek bu kişi ve iletişim olacak mı aranızda? Kesinlikle olacak. Adım atacak. Çünkü bu kişi zaten biraz böyle fevri, yani adalete düşkün, adaletle ilgili bir iş de yapıyor olabilir bu arada. Hani hukukçu da olabilir. Size biraz adaletsizce davranmış olabilir. Yani burada bunun farkına varacak ve gerçekten dört nala gelecek yani. Yani bu kişi belki sizden hiç gitmediyse, iletişim kesildiyse iletişim de olacak. Yani bir blok yediniz, bir şey yaptınız, hani bir blokladınız.
kendinizi, onu ya bir şeyler oldu burada. Hani o da açılacak. Aranızda devamlı aslında sizin böyle bir denge bozukluğu olabilir. Yani ilişkinizde bir denge bozukluğu söz konusu olabilir açıkçası. Çünkü burada artık ilahi adaleti istediğiniz bir zamandasınız. Belki de mesela uzun zamandır bir ilişkidesiniz. 8 ay 8 yıl içinde 8'li bir vadedir. Mesela hani bir ilişkidesiniz ve gerçekten hani burada diyorsunuz ki artık ben hak ettiğimi alacak mıyım? Evet, alacaksınız sevgili gönül dostlarım. Çünkü bu kişi size karşı zaten enerjisi hala var. Boş değil yani. Hani sadece aranızdaki o neyse artık durumlar, bunlar bitmesi gerekiyor. Bunlar yaşanması gerekiyormuş. Ders alınması gerekiyormuş. Böyle düşünebilirsiniz. Evet, peki. Olası gelecek yapalım şimdi bir de. Aa, siz barışıyorsunuz. Gerçekten aranızda bu olumsuz kötü enerjinin her neyse bu bitecek. Bitiyor. Yani hani burada çok böyle çok zaten büyük bir şey hissetmiyorum ama hani gel git on off işte ne bileyim böyle bir sarsıldığınız bir şeyler var gibi hissettim açıkçası ben. O yüzden aranızda bu durumlar bitiyor mu? Evet, bitiyor. Bu kişi size geliyor mu? Evet, geliyor. Çünkü aranızda çok güzel güçlü bir bağ var. Belki egosal savaşlara girdiniz. Bunlar bitecek. İşte belki sevgisini az gösterdi size. Belki kırdı, yani bunlar düzelecek ama. Aklınızdaki kişiyle devam ediyorsunuz yani. Onu söyleyebilirim ve tekrar çok güzel de böyle aşkınızı yaşayacağınız, tekrar barışacağınız zaman var yani. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Evet, şimdi bir de melek mesajı alalım bakalım. Böyle kısa bir açılım yapacağım. Çünkü çok kısa bir vaktim var. Melek mesajları da alacağım. Birazcık böyle desteklemek istedim burayı ben. Evet, yani bu kişiyle zaten belki aynı evde yaşıyorsunuz. Belki de evlerinizi ayırmak zorunda kaldınız. Belki işte aynı evi deneyimlediniz. Onu çok özlüyorsunuz. O da sizi özlüyor. Yani burada birbirinizin ya da evi gibi hissediyorsunuz. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Evet, bir sapma olmuş, bir yavaşlama olmuş, bir böyle geri çekilme olmuş ama burada tekrar birbirinizin yollarını keşfedeceksiniz. Onu söyleyeyim. Belki işte üçüncü kişiler aranıza girdi. Belki farklı yükümlülüklere sahip bu kişi. Bu yüzden hani aranızda bir bozukluk, bir mesafe oldu. Ama bunlar düzelecek mi? Evet, düzelecek. Çünkü siz çok güzel ruh eşlerisiniz. Yani birbirinize çok yakın, çok uyumlu, birbirinize aslında çok iyi anlaşan, dengeleyen ama bazı dengeler bazı zamanlarda bozulur mu? Kesinlikle bozulur. Belki işte üçüncü kişiler araya girdi. Üçüncü enerjiler araya girdi ya da ailevi durumlar. Bakın yine söylüyorum. Yine burada da çıktı çünkü. Böyle durumlarla ilgili sınanmış olabilirsiniz. Yani sınavdan geçmiş olabilirsiniz. Ama bu durumlar kesinlikle düzelecek diyebilirim. Hatta çok güzel romantik böyle duygular, durumlar da yaşayacaksınız ve dediğim gibi zaten o ruh eşiniz sizin ve dualarınızı duyacak yani yaratıcı. Yani burada çok üzüldünüz, çok kırıldınız, belki hiç hak etmediğiniz bir şekilde ayrılmak zorunda, yollarınızı ayırmak zorunda kaldınız. Ama burada tekrar o içinizdeki çocuk canlanacak ve ruh eşiniz gelecek. Yani tekrar geriye gelecek zaten, bunu söyleyebilirim. Hadi bakalım şimdi burayı da toplayıp melek mesajlarına geçeyim. Melek mesajlarımız gelsin. Evet. Melekler ne diyecek, nasıl destekleyecek? Diyor ki pes etme, yarattığını koru, cesur ol, kendine inan, başarılı bir zamana giriş yapıyorsun, sunulan fırsatları güvenle kabul et diyor. Tuttuğunun altın olmasını diliyoruz ve bunun için de çabalıyoruz diyor. Evet diyor, karşında bazen inatçı bir yapıda biri olabilir ama hani bunlar geçecek. Sen mantığının ve kalbinin dengesini kuracaksın. Para konusunda da endişeleriniz varsa ya da karşı tarafın endişeleri varsa bunlar da belirsizse bunlar da diyor kabul gördü, gelecek. Parayı veriyor yani burası. Eğer sizin aranızı bozan maddesel durumlarsa burada kariyerde fırsatlar, para zamanı, yani borçlarla ilgili bir şeyler hepsi çözülüyor diyebilirim. Ve bir şey diyor, dikkat et ama dikkatli düşün, dikkatli adım at diyor sen yine de. Tutkularının esiri olma diyor meleklerimiz de. Hadi bakalım öyle de oldu diyelim. Evet sevgili birinci desteği seçen gönül dostlarım, sizin açılımınız böyleydi. Kısa bir açılım yaptım. Duymanız anlık böyle enerjilerle bilmeniz gerekenleri açtım. Evet, benden özel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmına bilgilerimi bıraktım. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Ve ikinci desteği seçen gönül dostlarım. Şimdi aklınızdaki kişiyle alakalı açılım yapacağız. Kısa bir açılım olacak, uzun bir açılım olmayacak. Yani çok detay inmeyeceğim. Neyi bilmeniz gerekiyor? Anın enerjisiyle aklınızdaki kişi ne düşünüyor, duygusu ne? Yani bunlara bakacağız bakalım. Hadi güzel enerjilerinizi gönderin gelsin. Aklınızdaki kişi öncelikle sizinle ilgili ne düşünüyor? <laughs> Şimdi evet, yani burada açıkçası bu destemde büyük bir ihtimal kesinlikle ayrı <laughs> diyebilirim. Çünkü araya bir üçüncü kişi girmiş, değnek kraliçesi. Burada diyor ki sanki birinci destede de değnek kraliçesi çıkmıştı. Yanlış mı hatırlıyorum? Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Burada diyor ki bir şeyleri askıya almak zorunda kalmış olabilir. Bir şeyleri zamanı bırakmış durumunda yani zamanı bırakmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Ve gerçekten ya siz üçüncü kişiler tarafından engellendiniz ya üçüncü, ay birinci desteğiyle bu kadar benzer çıkabilir. Yani şu anda çekiyorum kartları, görüyorsunuz. Hani birinci desteğiyle neredeyse benzer enerjiler var.
Ne yapıyorsunuz? Birinci desteği dinleyenler ikinci desteği de mi dinliyor ya? Yiyeceğim sizin güzel kalplerinizi. <laughs> Valla geldi enerjileriniz, ben anlamam. <laughs> Evet, şimdi yani burada belki de işte aklınızdaki kişi mesela hani bir ilişkisi vardı bitiremedi, farklı yükümlülükleri var, farklı durumlar var, farklı bir kişiler var. Belki hiç ilişkiniz başlamadı başka kişiler yüzünden, böyle bir durumla açıkçası yüz göz olmuş olabilirsiniz. Yani zarar görmüşsünüz ama aslında üçüncü kişilerden dolayı zarar görmüşsünüz diyebilirim. Burada evet bir şeyleri askıya almış, bir şeyleri böyle zamana bırakmış ta olabilirsiniz. Yani sizinle ilgili aslında diyor ki bu kişi aklında biraz daha detay almak istiyorum. Diyor ki aslında biz bir şeyleri bitirdik ya da bir şeyleri bitirmemiz gerekiyor. Ya da işte benim üçüncü kişiyle alakalı bir sınavım varsa aslında bunu bitirmem gerekiyor. Ama diyor ben buna çabalayamıyorum, çaba gösteremiyorum. Bir şeylerin altında ezilip kalıyorum. Evet aslında sana karşı gelmek istiyorum. Yani sana adım atmak istiyorum ama sana adım atamıyorum çünkü burada bir şeyleri bitirmem gerekiyor sana adım atmak için ya da gerçekten birilerinden arınmam gerekiyor sana adım atabilmek için. Biliyorum benden bir adım bekliyorsun. Bunu ben de istiyorum ama maalesef bunu yapamıyorum. Buna cesaret edemiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Burası ikinci deste biraz daha enerjisi açısından bana yoğun ve zor geldi açıkça söylemem gerekirse. Çünkü yorar bu kişi sizi. Yorucu bir ilişki burası gibi hissettim. Ve belki de hani evet belki çok seviyorsunuz, belki bekliyorsunuz ama bu kişi ciddi anlamda sizi yoruyordur. Ve içindeki yani içinizdeki belki bazı duyguları da kırmış olabilir, yıpratmış olabilir. Hani o yüzden birazcık burası bana ağır enerjilerde geldi güzel ruh parçalarım. Çünkü hani zaten bir üçüncü kişi var. Yani bu illa sevgilisi olmak zorunda değil ya da üçüncü kişi ilişki olarak değil ama hani üçüncü kişiler var yani enerji olarak varlar ve hayatınızı sömürüyorlar diyebilirim açıkçası. Peki size karşı duygusu nedir bu kişinin? Size karşı duygusu kesinlikle çok fazla var. Hatta diyor ki ruhsal olarak bağları bile olabilir. Yani ruh eşi, ikiz alev, ikiz ruh bağları bile olabilir bu kişilerin diyor. Size karşı duygusu da tutkusu da çok fazla var ve gerçek anlamda diyor ki bizim aramızda bir sır var ve ben bunu çözemiyorum ama ne yapacağımı da bilemiyorum. Sana nasıl geleceğimi bilemiyorum. Aslında gelmek istiyorum, sana adım atmak istiyorum ama engellerim var. Aramızda bu engelleri aşamıyorum. Biraz cesaretsiz gibi geldi bana bu kişi ya da gerçekten yükümlülükleri ağır ve bu yüzden size adım atamıyor olabilir. Çünkü ciddi anlamda size karşı bir duygusu, bir tutkusu var yani. Onu net bir şekilde söyleyebilirim ve dediğim gibi aranızda ruhsal bir bağ da olabilir. Yani burada güçlü bir bağ görünüyor çünkü. Evet, böyle bir durum. Peki bu durumlar değişecek, dönüşecek mi?
Değişecek, dönüşecek mi? Aslında şöyle söyleyebilirim. Siz bu ilişkide kendi öz değerinizi, kendi güveninize geleceksiniz. Yani kendinizi bir imparatoriçe gibi hissedeceksiniz ve evet güçleneceksiniz. Yani bu ilişki sizi güçlendirecek. Hem maddi olarak hem manevi olarak evet çok güçleneceksiniz. Çünkü bazı ikilemler bitecek sizinle ilgili. Evet, belki ayrılık olabilir. Yani bu ilişki devam etmeyebilir. Belki aklınızdaki kişi size bir adım atmayabilir. Ama net bir şekilde söylemem gerekirse ne olursa olsun bu ikilem bittikten sonra siz kendinizi iyi hissedeceksiniz. Yani bir adım atar mı size bilemiyorum. Şimdi soracağım ama bu ilişki hani gider mi bir yeri dediğimde gitmez gibi bir cevap aldım. Onu söyleyeyim öncelikle ama tabii yine de ikilem vermiş burada, bir denge bulmaya çalışacağınızı, dengeyi gözetmeye çalışacağınızı vermiş. Ama dediğim gibi yani çok hani çok da iyi değil aslında, karşı taraf da çok üzgün. Bunu da söyleyeyim size. Yani belki hiç belli etmiyor duygularını, düşüncelerini, sizden kaçıyor ama karşı taraf da bunun için çok üzgün. Yani size düzgün bir adım atamadığı için gerçekten üzgün. Ama kendiniz de dediğim gibi siz iyi bir duruma geleceksiniz. Öyle ya da böyle. Ya buradan ders çıkaracaksınız ya dönüşüm yaşayacaksınız ya ruhsal bir tamamlanma yaşayacaksınız ama ne olursa olsun kendi öz değerinizin farkına varacaksınız. Yani er ya da geç, öyle ya da böyle. Peki olası gelecek yapalım bakalım. Bu kişi size adım atacak mı? Atacaksa nasıl atacak? Diyorum ya bakın aranızda çok güçlü bir bağ var. Yani aşırı güçlü bir bağ var. Bu kişiyle zaten muhtemelen spiritüel bir bağ var ama üçüncü kişilerin etkilerini atamıyor bu kişi. Yani gelmesi birazcık güç ya da zor olabilir. Çok güç. Yani burada dediğim gibi arada üçüncü kişi durumları olduğu için karşı taraf onu baskılıyor ya da karşı taraf ona manipüle enerjisi veriyor. Aile olabilir, arkadaş olabilir, eş olabilir, sevgili olabilir. Bilemiyorum artık. Neyse engel artık yani sizin aranızda. Bunları aşamıyor gibi hissettim açıkçası ben ama aşmak istiyor mu? Kesinlikle aşmak istiyor. Gelmek istiyor mu? Kesinlikle gelmek istiyor. Bir defa iletişimi diyor ki ben seninle iletişimimi bozmak istemiyorum. Evet çok ümitli değil ama sizi seviyor mu? Seviyor. Yani burada gerçekten sizin aşkınızdan daha büyük engelleriniz var zannediyorum. Aşkınızın çözemediği, sevginizin çözemediği sorunlarınızın olduğunu düşünüyorum sevgili ikinci deste. Çünkü aranızda dediğim gibi çok güçlü bir bağ var. Yani çok büyük arkana kartlar geldi çünkü ciddi anlamda. Ve bu kişi sizin aranızda iletişimi koparmak aslında istemiyor. Gerçekten istemiyor ama elinde olmayan, cesur davranamadığı, işte yükümlülükleri olduğu, bazı kalıpları olduğu durumlar hissettim. O yüzden de bunları aşmak istiyor. Evet ama bunları aşabilecek mi artık zaman zannediyorum. Çünkü aranızda güçlü bir başlangıç yapabilir. Yani ümidinizi kesmeyin diyor ama tabii ki ben kimseye hani kalkın hadi bekleyin diyemem ama burada böyle bir Senaryo var mı? Evet var. Yani bu kişiyle sizin olma ihtimaliniz yüksek ama zor. Hani ay şey yüksek diyorum, imkansız değil ama zor. Yani hani onu da söyleyeyim. Evet, iki taraf da bunu istiyor. Gerçekten istiyorsunuz ama zor mu? Kesinlikle zor. Yani özellikle de evli falansa, hani yani aileler istemiyorsa yıpranırsınız açıkçası sevgili ikinci deste. Ki aileler dedim, bakın aile geldi, çocuklar geldi. Yani şey, evet, aklınızda bir soru geçirdiyseniz cevabı evet diyebilirim. <laughs> Burada evet kartı çıktı. Bol bol dua edin diyor. Bol bol diyor duaya, meditasyona artık inancınıza göre yönelin. Burada aileyle ilgili bir çözüm olacağını, aslında destek olacağını söylüyor. Hadi bakalım inşallah, yani aileyle ilgili eğer sorunu varsa belki buna bir çözüm bulacaktır. Allah'ım ya Rabbim inşallah. Bakın aranızda bir karma var. Yani bu kişiyle aranızda bir karma var ya da karmik partnerler var. Bunların çözülmesi gerekiyor diyor. İlkbaharda başlayıp sonbaharda çözülecek olabilir. Sonbaharda başlayıp ilkbaharda çözülecek olabilir. Böyle bir mevsim geçişi de veriyor sizin için. Bunu da söyleyeyim. Devam bakalım. Şimdi burada affedip öğrenmeniz gereken geçmişte bıraktığınız bazı deneyimleri yaşayacağınız, işte dedim ya karmalar olabilir aranızda. Çok yakında böyle aslında istediğiniz bir cevap belki de bu kişiden net bir şekilde alacaksınız. Hani net kararlılık alacaksınız da diyebilirim sevgili ikinci deste. Ama aranızda bir mevsim geçişiyle birlikte bir karmanın çözüleceğini de söylüyor burası. Bu aileyle ilgili ya da artık kimlerle ilgiliyse bilemiyorum. Böyle bir durumda söz konusu. Hadi bir de son olarak melek mesajlarımızdan alalım. Sizler için ne diyecek melek kartlarımız? Diyor ki yeni fikirler, yeni ilhamlar, zorlu bir başlangıç evet yapmış olabilirsin ama diyor durumu değerlendir, gözet. Bu durum değişecek diyor. Koruyucu meleklerinden yardım iste diyor. Verdiğin sözleri onurlandır diyor. Kendine gerekeni yap, kendine dön diyor. Zafer yakın diyor. İyi bir haber, iyi bir yol seçimi yapacaksın diyor. Toplum tarafından belki de hani ne bileyim belki böyle işte ilişkinize çok şey yaptınız, kalıcı yaptınız. Hani burada belki de toplum tarafından ya da arkadaşlarınız tarafından da böyle bir red, yani şey yediniz böyle, hani ne derler ona, red demeyeyim de ya takıntılı mısın, şizofren misin falan diye böyle şeyler yapmış olabilirler ama bunlar da anlayışa geçecek diyor. İlerleyeceksiniz yani ruhsal ve duygusal anlamda büyüyeceksiniz. Büyütecek bu ilişki sizi diyor.
Ve sezgilerinize güvenin diyor. Dileklerinizi gerçekleştireceksiniz. Pes etmeyin. Adalet yerini bulacak. Yani ilahi adalet yerini buluyor sevgili gönül dostlarım. Evet, sizin de açılımınız böyleydi. Dilerim evrenin bütünü ve sizin hayrınıza olacak şekilde kalbinizden gönlünüzden ne geçiyorsa hayatınıza en güzel, en anlamlı şekilde aksın, sirayet etsin. Özel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmından bilgilerime ulaşabilirsiniz. Ve Instagram adresim İkizalevtarot'tan da beni takip edebilirsiniz. Videoyu beğenip yorum atmayı lütfen unutmayın. Abone olup beni takip edebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Sevgiyle kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.